Geldiniz.
Bulduk.
<laughs> İlk sorumla başlamak istiyorum. Atatürk'ün bilime ve mühendisliğe yaptığı katkılar nelerdir?
E, çıkardığı kitaplar, e, söylediği sözler, e, kurduğu okullar gibi. Bunlar
Mesela bir örnek ver.
Ankara <laughs> Üniversitesi, e, bunlar böyle bu şekilde.
Evet. Sen şimdi sen.
Sağ ol.
İkinci soruma geçiyorum. Optimizasyon nedir?
Optimizasyon çok karmaşık olarak gözüken bir atıyorum kodu minimum kodla yazmaya denir. Ya da karmaşık görüken, gözüken şeyleri basite indirgeme.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim katıldığınız için.
Öncelikle merhaba, hoş geldin.
Hoş buldum.
Ee, sana bir soru soracağım.
Tabii.
Optimizasyon nedir?
Belli bir fonksiyonun verilerini kullanarak minimize ya da maksimize ederek en ideal formuna getirmek. Rica ederim.
Teşekkürler.
Öncelikle hoş geldiniz. İlk sorumla başlamak istiyorum. Atatürk'ün bilime ve mühendisliğe yaptığı katkılar nelerdir?
Atatürk her zaman e, bilimi teşvik etmiştir ve çağdaş uygarlık yolunda ilerlemenin tek yolunun bilimi geliştirmek, bilimi ilerletmek olarak söylemiştir. E, bunu örnek olarak üniversite reformunu verebiliriz. Mesela bilim insanı ve mühendis yetişmesi için daha fazla üniversite açmış ve daha fazla öğrenci adayı oluşturmuştur.
Teşekkür ederim. İkinci sorumla devam etmek istiyorum.
Evet.
Optimizasyon nedir?
Optimizasyon, endüstri mühendisliğinin ana ilkelerinden birisi öncelikle. Ee, ne demek ona gelecek olursak, optimizasyon elimizdeki mevcut kaynakları kullanarak, imkanlarımızı kullanarak en güzel sonuca, en e, imkanlarımızı kullanarak değerlendireceğimiz en iyi sonuca varmak için yürüttüğümüz akıl, fikir diyebilirim.
Tamam, teşekkür ederim.
Merhaba, hoş geldin. Ee, sana iki sorum olacak şimdi. Ee, öncelikle sence optimizasyon nedir?
Optimizasyon elimizdeki kaynakları en verimli şekilde kullanmak bence.
Teşekkürler. Ee, peki Atatürk sence mühendisliğe nasıl katkılar sağlamış olabilir?
Ee, Atatürk bilime çok önem verdiği için topluma bilimin ve araştırmanın önemini e, iğneleyerek, aşılayarak e, yani mühendisliğin önünü açmıştır.
Teşekkürler.
Ee, öncelikle merhaba, hoş geldin.
Hoş buldum.
Ee, sana sorumu yönelteceğim.
Evet.
Atatürk'ün mühendislik ve bilim için yaptığı katkılar nelerdir?
Ee, öncelikle bence bir kadın olarak bizim önümüzü açması, kadınlara eğitim sağlaması, bilime yön göstermesi yaptığı en büyük şeylerden biri olabilir.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Öncelikle hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ee, ilk sorumla başlamak istiyorum. Optimizasyon nedir?
Optimizasyon genel anlamıyla e, bir sistemi, süreci ya da kaynakları en etkili ve verimli şekilde kullanmak için yapılması gerekenlerdir.
Optimizasyon nedir?
Optimizasyon, endüstri mühendisliğinin en temel ilkelerinden birisi. Ee, elimizdeki mevcut kaynakları kullanarak sorun giderme yönünde akıl yürütmek, fikir yürütmek, yeni şeyler bulmak ve kısa sürede yapabilmek bunu. Budur optimizasyon.
Teşekkür ederim.